Muhterem Müslümanlar, Cumanız mübarek olsun. Bu icabet vaktinde gönlünüz, haneniz, ömrünüz ve rızkınız Cuma'nın bereketiyle dolsun. Üzerine güneşin doğduğu en hayırlı günde bizleri saf saf huzuruna kabul eden, cemaat olma coşkusunu yeniden yaşadan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hamd bizden hüznü gideren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbimiz çok bağışlayandır, şükrün karşılığını verendir. Ümmetine temizliği ve teskiyeyi, maddi ve manevi her türlü kirden ve kirli işten uzak durmayı öğreten Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Aziz müminler, Cuma günü müminlerin bayramıdır ve bu bayram asr adetten saadetten bugüne en güzel haliyle camilerde cemaatle kutlanır. Yeryüzünde Allah'ın mescitlerindeki huzur ve güveni başka hangi mekan sağlayabilir? Tevhidle çarpan yürekler vahdetle secdeye varırken bu kardeşliğin sevinci başka nerede yaşanabilir? Umut ve inanç, teselli ve teslimiyet, muhabbet ve samimiyet başka hangi ortamda böylesine güçlenebilir? Camiden İlim ve hikmet alınır, edep ve ihsan yayılır. Ezan-ı şerifler 7'den 70'e müminleri birlik ve beraberliğe çağırır. Şükürler olsun bu çağrıya uyduk. Özlemle, hasretle bugünü bekliyorduk. Şimdi vuslat zamanı. Hislerimizi anlatmaya kelimeler kafi değil. Vakit Rabbimize kulluğumuzu, şükrümüzü, duamızı ve niyazımızı arz etme vaktidir. Kardeşlerim, şimdi inşallah cuma namazının farzını kılacağız. Ardından birbirimizle musafaha etmeden, fiziki mesafeye dikkat ederek ve görevlilerimizin yönlendirmelerine uyarak buradan ayrılacağız. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi kabul buyursun. Bizleri bu salgın hastalıktan en kısa zamanda kurtarsın. Hutbemi Peygamber Efendimizin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım eyle.